Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz sayın örgü severler. Bugün çok basit bir modelle tekrar birlikteyiz. Modelimizi kaşkol, boyunluk gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Erkek bebek örgülerinde. Özellikle hırka ceket türü örgülerde kullanabileceğiniz basit ve güzel bir model. Arada dört tane ilmeğim var. Modelimin arasında da üç tane ilmeğim var. yedi ilmek ve katlarından oluşmakta. Arada üç tane ilmeğim örgü bitene kadar haroşa olarak devam etmekte. Burası da örgümün arka yüzü, ters yüzü. Dediğim gibi çok basit, sadece ön yüzde kurulan, arka yüzde ilmeklerin aynen örüldüğü bir model. Detaylı video anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Facebook'ta takipçisi çok olan Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube'da da kanalıma abone olursanız desteklerinizi bekliyorum, sevinirim. Şimdi birlikte yapılışını görelim. yedi ilmek ve katlar olarak ilmeklerimi şişime taktım. İki tane şişe takmamın amacı ilk sıramı kolay örmek. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha düz ördüm. Üç tane ilmeğim düz olacak. Bir, iki, üç, dört tane ilmeğim ters. Bir, iki, üç tane ilmeğim düz. Bir, iki, üç, dört tane ilmeğim ters. Bir, iki, üç tane ilmeğim düz. Bir, iki, üç, dört tane ilmeğim ters. Bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak arka sıradan ilk sıramı ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane daha ilmeğimi düz ördüm. Yani baştaki ilk üç ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Ortada dört tane düz ilmeğim var. Şimdi örgünün püf noktası burası. İpim arka tarafta. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra ipimi şişimin üzerinden aşağıya doğru bir kere doluyorum. Bu şekilde dolamanız gerekiyor. Daha sonra örmediğim ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Bir ilmeğimi yok etmiş, aynı anda da bir ilmek artırmış oluyorum. Herhangi bir ilmek eksilmesi olmadı. Şimdi tekrarlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. İpim arka tarafta olacak. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum ve örmediğim ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Aradaki ilmeklerim örgünün sonuna kadar ön yüzde de arka yüzde de haroşa olarak örülecek. Ben haroşayı bu şekilde örüyorum. Siz istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Sonuç aynı olacaktır.
Tekrar dört tane düz ilmeğime geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi düz ördüm. Bir kere ipimi şişime doladım ve bir tane ilmeğimi örmediğim ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bıraktım. Kalan iki ilmeğime de aynı işlemi uyguluyorum. Ön yüzde sürekli bu şekilde örülecek. Aradaki üç tane ilmeğimi düze çeviriyorum. Yani hem ön yüzde hem arka yüzde düz ördüğüm için haroşa oluyor. Bir tane ilmeğimi örmedim. İkinciyi ördüm. Başını doladım. Örmediğim ilmeğimi üzerinden atlatarak bıraktım. Arka yüzde de sürekli aynı şekilde örülecek. Başlangıçtaki üç tane ilmeğimi aynı şekilde düz örüyorum. dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün bitimine kadar arka yüzde herhangi bir işlem yapılmıyor. Sürekli bu şekilde örülüyor. dört ters üç düz olarak arka yüzden bütün ilmeklerimizi örerek bitiriyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane daha düz ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpim arka tarafta olacak tabi bu sırada. İkinci ilmeğimi düz örüyorum ve bir kere ipimi şişime doluyorum. Örmediğim ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Tekrar kalan iki ilmeğimin ilkini örmüyorum. İkincisini düz örüyorum. Bir kere ipimi dolayıp örmediğim iplerimi, ilmeğimi üzerinden atlatarak bırakıyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Çok basit bir model. Boyunluk, kaşkol gibi örgülerinizde kullanabilirsiniz. Erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Erkek bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Hırka, ceket gibi örgüler de gayet şık olacaktır. Örgümüzün yapılışı bu şekilde. Sadece ön yüzde aynı işlemi uyguluyoruz. Arka yüzde ise ilmeklerimizi olduğu gibi aynen örerek devam ediyoruz. Örgümüz bu şekilde devam etmekte hanımlar. Hepinize kolay gelsin.